Olmaz, Fall Guys'a ısınmaya başlayayım. Ben de ısınmaya başlayayım. Days Gone Remastered mı geliyormuş? Kim diyor lan? Allah belanızı vermesin. Allah belanızı vermesin. Oyunu ben niye yeni oynadım ya? We don't need a remaster. We need a two. Doğru diyor abi adam ya. Please. Days Gone two. Guys. Please. Bunlar buradan kitleyi ölçecekler. Geliyor yeni oyun. Like atın lan. Like atın oğlum. PlayStation görsün bizi. Oğlum çok iyi oldu. Ben remastered'da oynarım ki. Ben direkt oynarım ki. Ben remastered'ı da direkt oynarım ki. Beklemem ki. PlayStation Pro'ya bir koyarım. Türkçe dublaj yok mu bunda zaten? Dublajlı mıydı, altyazılı mıydı lan? Altyazı. Ben remastered'ın farkı vardır ya. Deneriz abi. Bu oyunun remastered'ı nasıl olacak ki ya?
Thousands, thousands of them. I mean, too many to count. All I could think was every one of us, man, woman, and
Ama her şeyi biliyorum ki ya. Bence bir inceleme atarız. İnceleme atılır.
child, are now homeless. World belongs to them now.
Of ya.
Bring it! We'll survive.
Şuna like atın. Remastered ne diyor lan? P S beş and P S beş Pro.
I put Sarah on a chopper. I felt relieved. Dig, dig, dig. How fucked up is that? What if you could take it all back? How what if you could fix it?
You really think she's still alive? Billions of people are dead, but somehow she made it.
We don't have hope
Bu arada bu şu an eski oyunla aynı görüntü ya. Bir fark <laughs> görebilen var mı?
for a better life or for a future that matters. The hell are we fighting for?
Ben size söyleyeyim mi? New Accessories ne diyor? Permadeath Mode. Aa, Permadeath Mode ne? Direkt tek yiyormuşuz. Aha, Horde Mode denenebilir. Hardcore yeni seri. Ben bu oyunda hardcore'a hardcore'a girmem. Ama Horde modu denenebilir.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bence bu adamlar şu an bu oyunun yenisini çıkarmak istiyorlar. Tamam mı? Bu oyunun yenisini çıkarmak istedikleri için şu an bu oyuna bir yalandan bir düzenleme gibi bir şey yapıyorlar. PlayStation'da, PlayStation'da falan bir deneyecekler. Bir muhabbet yapacaklar. Boşuna böyle bir işe girişmezler. Please Days Gone two guys, please. Aynen öyle. Buna like atın. Oyun eski de değil. Evet. Deacon out. Oyun harbi eski değil. O zaman Johnny'ler.